Allah'ın verdiği akıl ile Allah'a akıl öğretmeye kalkışmayalım. Evet, çok acayip bir cümledir. Zaten onun için söylüyorum. Aklınızda kalsın diye. E niye müzik haram? Niye kadın erkek karışık haram? Niye bir erkek bir başka kadınla tokalaşması haram? E zorun ne gavur oluyorsun ya? Ya zorun ne arkadaş ya? Bir insan içki fıçısında olsa, içkinin içinde yüzse, sesi cevap verin. Ben ne yapıyorum ya Rabbim dese, bu içkiden beni kurtar dese, Allah affeder mi affetmez mi? Allah affetsin diyeyim. Diyorum. Siz cevap verin şimdi. İçkide elini sürmediği halde niye içki haram olsun dese ne olur? Buz gibi kafir olur. Bak hiç elini sürmemiş. Arkadaş sen Allah ile dalga mı geçiyorsun ya? Bu millet dinle alakalı meseleleri fikir özgürlüğü zannediyor. Arkadaşlar Allah'ı karşımıza almayalım. Allah'ı karşımıza almayalım. Ben açık söylüyorum. Adam doksan dokuz kişiyi öldürüyor. Meşhur Buhari hadisidir. Duyarsınız. Adam ne diyor? Ben ne yaptım ya Rabbim? Nasıl yaptım ben bunu diyor. Devamını söyleyin. Allah affetti mi affetmedi mi? Bak biliyorsunuz. Niye? Açık kapı bırakmış adam. O zaman ben de yalvarıyorum. Hangi hataya, kusura düşsek de Allah'a, peygambere, dine, Kur'an'a, iman ehline saygılı olalım. Saygısızlık etmeyelim, hakaret etmeyelim. Bu işin şakası yok. İmam Gazali diyor ki alay ettiğim bir dinde kalman mümkün değildir. Allah inkar belasından bu ümmeti kurtarsın.